When you say you love me, oh, I love you more. When you say you
Selam millet, ben Salih. Bugün sizlerle gençler bir bilgi videosu çekeceğim. Bunu arkadaşımdan gördüm. Ben de biraz bu uğraştım ve farklı bir şekilde buldum gençler. İlk öncelikle yani arka plan bir oyuna girelim. Bakın şu an görüyorsunuz bende arka Jeff the Killer var. Bir dakika gençler, oyuna nasıl geldi? İlk öncelikle size vereceğim şuradaki gençler, şu an ekranda çıkmaz ama açıklamada olacak şu link, yani bir dakika gençler, şu an ekranda oynamam. Şurayı görüyorsunuz. Burayı size vereceğim. Chrome'a ekle diyeceksiniz gençler. Sonra Slither.io'ya gelip bir dakika göstereyim hatta. Ay pardon, <laughs> özür dilerim. Yayın izliyordum gençler. Şu an saat görüyorsunuz şöyle 1. Sabahlayacağım gençler şu an. Şimdi ilk öncelikle şunu bir Chrome'dan kaldırdım. Kaldır. Şimdi gençler verdiğim linkten geliyorsunuz buraya. Chrome'a ekle diyorsunuz. Uzantıyı ekle diyoruz. Eklesin. Eklediği gibi bizi Slither.io geliyor. Buraya bir adımızı girelim. S Sa. Gençler buraya geldikten sonra şurada dosya seç var. Buna bir kere tıklıyoruz. Hani istediğiniz bir tane yapın. Hatta bir dakika, ben de neredeydi o? Ben Naruto yapacağım gençler. Set BG'ye tıklıyoruz gençler. Şuradaki set BG'ye tıklıyoruz. Tıkladık. Şu an oldu gençler. Şimdi Change Your Skin'e geliyoruz. Bakın arka planda belli oluyor. Burayı nasıl yaptım diye sorarsınız böyle giderse. O verdiğim linkten sonra şurada create your skin diyor gençler. Buradan skin list on off yazıyor. Buna bir kere tıklıyoruz gençler. Sonra burayı kapatalım. Bir dakika. Sağ. Tamam. Şu an Naruto'da gözüküyor herhalde. Onu tekrar yapmamız gerekiyormuş işte. Create your skin diyoruz gençler. Buradan isterseniz bakın şöyle açalım. Şurada bizim şeyimiz gidebiliyor. Right, left, right. Aynen. Hatta oynayalım biraz. Bir dakika, ben ne yaptım? Hike ne? Seçtim galiba. Kuyruğunun uzunluğu. Bence bunu büyük yapalım bayağı. Şöyle. Bir dakika, ben şuraya bir tek şeyinizi yapmak için. Hatta ben şurada bir dakika. Benim şey, şunu yapacağım. Görüyorsunuz böyle bir şey oluştu. Bunu karşısı görüyordu sanırsam. Şurayı değiştirebilirsiniz gençler. Şöyle alalım.
Ben şu sarı yapacağım. Tamam diyelim. Görüyorsunuz sarı. Bu ne? Bir dakika. Ha, bu böyle siyah kalsın gençler. Şu ekranı biraz büyütelim şöyle. Tamam. Şuraya bakın, E color. Gözlerinin rengini falan her şeyi ayarlayabiliyorsun gençler. Ben mor yapacağım. Şöyle. Eyelens. Onları da mavi yapacağım. Çok güzel durdu. Değişik durdu yani. İşte gençler, bunlarla yapabiliyorsunuz. Şurayı değiştirebiliyor muyuz? Ona hiç fikrim yok. Ama şurada gençler color var biliyorsunuz. Create new skin. Ah. Ha, tamam. Color var gençler. Buradan iki bakın. Ay. Şunu seçtik. Sonra add color stop diyoruz gençler. Buradan da istediğimiz bir tane seçiyoruz. Sonra add color stop. Sonra bunu sarı yapalım. Şunu değiştireceğim ya. Kötü oluyor. Mavi yapacağım. Add color stop. Bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz. Bu size kalmış tamamen. Add color stop. Ne olacak mı? Heh, şu an oldu gençler. Orada save'lemişiz. Bakın şu an kendimizin ayarladığı yılanla oynayabiliyoruz. Kısacası kendi skininizi yapma. Bunu bir arkadaşım sayesinde öğrendim. Ona buradan teşekkür ediyorum. Adı Eren. Zaten dost kanallarında var. Gençler şu an görüyorsunuz. Kendi skinimizi yaptık. Hatta bir el daha atalım. Yani ölürsek ölürüz. Bu arada gençler çok da iyi Slither.io oynadım. Söylenemez yani. Sen de bir ölebilir misin? Şuralara uyuz oldum ya. Şöyle. Arka planı istediğiniz her şey yapabilirsiniz gençler. Ben bunu yapmak istiyorum. Görüyorsunuz şu an kendi skinimle oynuyorum. Siz de eğer bu video yararlı geldiyse ve siz de Slither.io videoları çekiyorsanız gençler, bunu nasıl yaptığınıza dair benim adımı söylerseniz, yani kanalımın söylerseniz ben cidden memnun olurum. Çünkü emek verdim gençler yani bu bilgileri bulabilmek için. Açıkçası emek söz konusu. Yalnız orada da güzel aldık. Gençler şu an istediğimiz şekilde oluyor hayvanımız. Bu da yılan mıdır neyse işte. Şu an her şeyimiz oluyor. Ara sıra bir droplanıyor, ona uyuz olmuyor değilim. Şu an ortalara yakın bir yerdeyiz. Hatta çok tehlikeli bir yerdeyiz. Dönebilir miyim rica etsem? Sağ olun. Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Bir dakika dostum, ben seni bir almak istiyorum. Tamam, o yemleri aldık. Çık. <gasps> Gömçül, gömçül, gömçül. Bir dakika, ben şuraya gitmek istiyorum.
Lan benim yemlerimi aldı. Sıfırdan yırttık. Öldük de çok korktum. İşte gençler, video yani umarım kendi skininizi yapabilmişsinizdir. Umarım düzgün anlatabilmişimdir. Eğer düzgün anlatabildiysem videomu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın gençler. Görüyorsunuz adam da kendi skinini yapmış gençler. Bu da yeni geldi diye biliyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Paylaşırsanız da beni çok mutlu edersiniz. Bu arada gençler yakında oyun videoları gelecektir. Şu an Slither.io hakkında bilinmeyen skin yapmayı gösterdim. Bir çat. Şu küçükler çok tehlike. Küçükler çok tehlike. Oo, bak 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 bana geliyor. Bana şu an liste sıralamasını yokuz. Yani arka planı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben senin yemlerini almak istiyorum. Tamam. Şu an şuraya alabilirsek tamam. Şimdi gençler biraz da oyun videosu oldu. Gençler hatta neden ara verdiğimden bundan da bahsedeyim. Gençler ilk başta ara verdim çünkü emeğimin karşılığını alamıyordum. Bu birincisi. Çok fazla yani dislike gelmedi halde. Yani hadi kalitesiz yapsam neyse fakat da o kadar kalitesiz de yapmadım. Videolarım 760 FPS ve kullanabildiğim en iyi render ayarlarını kullanmaya çalıştım. Fakat yani yaranamadım. <laughs> Birinci sebep bu gençler ama yani bunu takmıyorum. Zamana geçeceğime de inanıyorum. İkinci sebebi de YouTube'a yani ara vermek zorundayım. Oh. Şu an ben Trabzon'da yaşıyorum ve İstanbul'a taşınacağım gençler. Bundan dolayı da ara vermek zorundayım. Özür dilerim yani. Biraz şuraya bir SS alabilir miyim? Tamam. Ölmüşüz. Neyse gençler, video ben siz like bulmayı unutmayın. Umarım işinize yaramış. Hepsine hoşçakalın ve bay bay.